Merhaba arkadaşlar. Yan görevle devam ediyoruz. Hissedilen tehlike yan göreviyle şu anda alınmış vaziyette, alınmış değil, otomatik çıkıyor. Cadının öfkesi görevini yapıyoruz burada arkadaştan, bu zurktan. Alıp cadının öfkesi görevini tamamladığınızda otomatik olarak hissedilen tehlike görevi geliyor. Gene Zurk'la konuşarak göreve başlıyoruz.
I've been growing a sickness deep in the swamp, all completely controlled with my care. Not too much, not too little, but the tree perceives it as a threat. It must be purged. To the south, 3 corpses were prepared with possible cures. I'll tend our friend here. Bring me a sample from the healthiest corpse there.
Hadi bakalım. Kuzey demedi mi? Neyse. Şu ortaya doğru gidelim.
I need more time.
Burada 3 tane ceset var. Onları inceleyeceğiz. En yakınından başlayalım.
This is it.
<laughs> Doğru olan buymuş arkadaşlar. Yozlaşmamış et. Alalım. Geri dönüyoruz. Gelin lan. Çakallar ya. Şuradan dümdüz gireceğiz. Görevi tamamlayacağız belki. Geldim. Getirdim eti.
Good. What corpse did it come from?
Direkt ilk cesette. Soldakinde çıktı 3 taneden. Nereden aldığımı dikkat etmedim ya.
Oh, give it here. Yes, this corpse was treated with serpent thorn and <laughs> yes, blood fungus.
Allah'ım yarabbim ya. <laughs> Neyse, işini çözdük mü? Bitti mi? Aynen öyle. Hissedilen tehlike görevi bu şekilde tamamlandı ve otomatik olarak çürümüşlük şarkısı geldi. Onu da ayrı bir kayıtta yapalım.